Özgen Keskin, Yesevi'den Yunus'a. Anadolu topraklarının manevi iklimini var eden büyük insanların hikayesini tutuyorsunuz elinizde. Ahmet Yesevi'yi asırlara taşıyan o büyük meşalenin nurlarıyla beslenen Türk milletinin özbeöz evlatlarının yaşamları ruhunuzu aydınlatacak. Yesevi ve Yunus Emre'nin çocukluğu, manevi terbiyesine başlangıcı ve günümüze kadar ışıltısı yükselen kutlu misyonu Özgen Keskin'in akıcı diliyle sizlere ulaşıyor. Dervişlerin ruhani yaşamları ve çileleri günümüz insanına ışık tutuyor. Sabır onların kelimelerinde can buluyor. Yesevi'nin hikmetleri, Yunus Emre'nin deyişleri, Mevlana'nın ne olursan ol yine gel diyen güler yüzü ve nicelerinin ruhlarıyla yol alıyorsunuz kitapta. Kim bilir belki Orta Asya'dan Anadolu'ya ulaşan ışık sizin ruhunuza da yerleşir. Karma karışık dünyanın girdabında onların rehberliğinde sıyrılırsınız. Yesi, Yesi, Yesi bir efsane şehirdi. Ahmet'in düşlerinde şimdi gerçek. Şimdi sıcacık kucağındaydı işte ilk adımları ve tekmil.